Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şöyle tarihi bir an. Hadi bakalım. Dominion oynuyoruz. Nihayetinde. Kaç sene oldu lan?
Bayağı oldu yani.
Bir sene var mıdır?
Vardır.
Allah'ım Memo. Of.
Hmm.
Skype'da şeyde WhatsApp'ta ne var diye bir baktım. Pişman oldum. Yazsana ona. Hayırlı haberi ver. Yaz Egemen'le Dominion oynuyoruz yaz.
SKTT1.
Oy.
Kod adı.
Oy.
Karşı takım da full OP ya. Karakterler full OP yani. Abi Shaco'yu niye banlamadınız? Adam OE yazdı ya. <clears throat> Oha.
Düşün. <laughs> Aslında skin'i değiştirsem miydim? Gerçi yok, kışa girdik değil mi?
Ya arama onunla girsen daha mantıklı olur.
Ya mevsimden mevsime şey değiştiriyorum. Skin. Aa aslında Cadılar Bayramı ya.
Adam
Ben şeyi alabilirdim ya. Güçlendirilmiş Sincap'ı.
yani.
Cadılar Bayramı'nda onunla geziyorum.
Adamda o kadar kostüm bolluğu var ki.
Abi
Mevsimden mevsimden mevsime şeyi değiştiriyor. <laughs>
abi 3 tane kostümüm var. İkisi kutudan. Gerçekten.
Hmm, anladım. Anladım ne dediğini.
O <laughs> Ay anladım ne dediğini.
<laughs>
Yapma artık, çok komik. Artık düşün bak, 3 tane kostümüm var. Yazın sörfçü Singed'la giriyorum. Kışın Kartopu Savaşı Singed'la giriyorum. Cadılar Bayramı'nda da güçlendirilmiş Singed'la giriyorum.
Hmm, anladım ben onu.
Ay anladım ne dediğini. Hayırlısı.
İnşallah.
Tabii.
Draven'da da öyle mesela.
Draven değil.
Draven. Cadılar Bayramı'nda Rus Söken'le giriyorum. Yazın Gladyatör'le giriyorum. Bu şey sezon finalleri sırasında da şu şeyle yorumcuyla giriyorum.
Yorumcu.
Yani orijinalde öyle. Ama yorumcunun seslendirilmesini sevdiğimden bir türlü değiştiremiyorum.
Orijinal.
Orijinden gelme biliyorsun. Gaza 2 puan ver.
Oh yes.
Oo ya.
Madenci kılıcı derken
Madencinin kılıcı işte.
ben onu almak istemiyorum ama.
Neden?
Öyle işte.
Ta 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 ta.
Ve tabii ki de Youmuu'yu alacağım.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Hoş bulduk babacığım.
Memo.
Heh. Ya iki kere W'ya verdim ya.
Ne?
Ya abi hayır. Hep bana oluyor mu?
Neydi o? Etraf duman altı. Öyle bir şarkı tipi bir şey vardı. Hadi yukarı.
Manam yok tamam mı? İstediğim kadar skill basabilirim. Ama bekleme süresi çok fazla. Ya hemen level atlamam lazım benim ya. Of.
Hadi Memo yardır.
Sersemleyin lan. Flash mı attı biri orada?
Bilmiyorum. Evet. Kindred Flash atmış.
Oha.
Geçmeye çalıştı herhalde bariyerden. Bilmiyorum.
İşte zeki arkadaş olduğu için. Ya hepiniz oraya gidin tamam mı?
Ya ben sana dedim gel diye.
Oo, kulenin rengi mavi olmuş.
Aa. Renk körü modunda oynuyorsundur. Belki de ondandır.
Bende mavi.
İşte renk körü modundan dolayı olsa gerek.
Ha yani normalde mavi değil.
Yok değil. Normalde yeşil.
Ha. Ya Jax niye benim karşımda ki zaten? Direkt süper minyon gelseymiş ki öyle olmuş.
Ölmedim, inanmıyorum.
E burada kasılsın o zaman bunlar yani. Allah Allah ya. Sakin ol.
Tamam ya, olaylar süper.
Hmm,
Biraz kasıyor mu sanki oyun?
sana kasıyor, bana değil.
Sana kasıyor.
Karşı Kindred beni seçti.
Damgamız üzerinde artık.
Vay, iyi seçim.
Ben seçilmiş kişiyim.
Pokemon savaşı mı lan bu?
<laughs> Bence kötü seçim, onu söyleyeyim.
Ya da sallamamak.
Hani kovalanmaması gereken biriyim ben.
Neredeyse hazır.
Copyright unuttum. Neyse.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Alright.
Oh yeah.
I like you.
Tamam, anlıyorum.
I hate to kill you.
Come on.
Come on man. Let's do this.
Sallamak ya da
Zed sana da merhaba ama böyle olmuyor yani. Ayıp yaptın. Ve canı ben aldım. Ezik. Ya bir de ulti atıyorsun ya.
Neredeyse hazır.
Şimdi o lane'e gidersen ben ölürüm.
Helal.
Buraya kadar.
Break da gari. Hadi Memo.
Ay ulti bastı. Ay kaç kaç kaç.
Alırız biz bunu Memo.
Hayır. What the hell?
Memo feedleme.
Blink Dagger.
Blink daga.
Karıştır, karıştır,
Aha ki Kindred sonunda şeyi değiştirdi. Damgayı değiştirdi.
Hı.
Düşün. Benden sıkılmış.
Sallamak ya da sallamamak.
Şuraya gidin ya.
Tamam, anlıyorum.
Botu koruyun ha ona göre. Görevi bota verdi.
Sallamak ya da sallamamak.
Oo Yasuo. Tehlikeli işler peşindesin. Tamam ben görevi yapıyorum.
Aa, Zed'i ben almışım lan. Nasıl becerdim acaba?
Ay!
Ay.
Bu Vayne neden böyle ya?
Neredeyse hazır.
Takımın değirmeni ele geçir. Rakip mezarlığı ele geçir.
Tamam, anlıyorum.
Bota niye mezarlık diyorsun?
Yo.
Ayıp değil mi? Geçmişin yükü. Kindred al artık onu ya.
Abi Yasuo önüme fırladı.
Hele şükür.
Sallamak ya da sallamamak.
Yasuo önüne mi fırladı?
Evet.
Ayıp değil mi?
Ben de öyle dedim ama kendisi dinlemiyor.
Adam dinlemiyor. Oha bana bir yerden kalkan geldi.
Yoldayım.
Karşıda da mı Kindred var? Tövbe estağfurullah ya.
Evet.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır. Tamam, anlıyorum.
Kindred 2 dakika oyala. 2 dakika oyala. Güzel.
Neredeyse hazır.
Yaydan çıktı.
Sallamak ya da sallamamak.
Hayır. Kim kimi yakalıyor? Allah Allah.
Who catches who?
Deli. Aa, sapık ya. Beni kovalıyor herif. Düşün.
Tamam, anlıyorum.
Geliyorum Memo. Sıçtın mı sen?
Hayır!
Evet. Sen sıçtın Memo
Jax'e fokus atsaydım ölmezdi.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
diyorsun.
Diyorum.
Valla doğru diyorsun, ne diyeyim.
Yani Jax'e fokus atsaydım Jax'i alırdım hani ölürdüm de.
Neredeyse
Oh no. Kaçamadı abi korkudan. <laughs>
Ben de 4 milyonun arasına sıkıştım demin.
Sen onu hep yapıyorsun şu sıralar.
Değil mi? Değil mi? Niyeyse oluyor. Kar toplarının gücü adına. Burayı ele geçiriyorum.
Oo. Alright. Bensiz parti yapıyor musunuz? Al işte ya. Sen bir yere kaçamazsın da dur, benim bilgisayarım kasıyor, sen dua et. Ya şuna bir yavaşlatsana Rengar, ne yapıyorsun orada durup? Lan yeter. Allah Allah. Bir saattir koşuyorsun gereksiz yere ya.
<laughs>
Lan oğlum.
Diyorsun.
Tövbe tövbe. Ya oğlum.
<laughs>
Neyse hiçbir şey demeyeceğim ya. Adam uçuyor kaçıyor ya. Maymun musun oğlum? Bir iki dakika bir insan ol ya.
Sallamak ya da sallamamak.
Aa! İnsan ol dedi.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Oha, Shaco'nun adı çok iyi.
Bakayım. Rava and Wattu. Kim o?
Bir çizgi filme gönderme yapmış.
Ha, diyorsun.
Egemen bana doğru koş.
Gerek yok.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Aserio. Rahat bırakın lan arkadaşımı. Oo kule kule oo. Kuleyi almışlar ya.
Tabii.
Neredeyse hazır.
Varını yoğumu al. Hepsini. Yoğumu güzeldir.
Sallamak ya da
Yoğumu alın arkadaşlar.
Yoldayım.
No, you are not gonna take that.
Karıştır, karıştır, salla.
Öldür artık ya. Yes, finally. Some progress.
Finally.
Finally some progress.
Finally. Finally.
Fanyalı.
Sallamak ya da sallamamak.
Fanyalı. Fanilyalı.
Yok artık.
Var artık. Biz yaptık.
Kindred versus Kindred.
Sen ne diyorsun?
O o o o o o o. No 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 no. You are not gonna do that. You are not gonna do that. No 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 no. No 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 no.
Ben topu aldım bu arada. Karışan yok. Ben devam ediyorum.
Come on! Ay cana bak ya.
Valla bana karışan yok. Ben devam ediyorum.
Shaco Q E ya. Ha almışsın. Alamasaydı harbi sövecektim ya.
Neredeyse
Oh no. Sağ klik.
Tabii ki.
Yasuo çok tehlikeli sularda yüzüyor.
yoldayım.
Devam ediyorum. <laughs> Sağ ol. Peki.
Ben bu söyleyen adama acıyorum ya.
Murat Kosova.
Ha, sürekli takımın bir şeyi ele geçirdi. Takımın şunu ele geçirdi. Adam saniyede bir söylüyor ya.
Bunun için 3 saat çalışmış.
Adama helal olsun ne diyeyim.
Sallamak ya da sallamamak.
Helal.
2'de 2.
Hold the top lane.
2'de 2.
Tamam.
Nokta savunması.
Helal.
No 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 no.
Neredeyse hazır.
Jax ne yapıyor?
Bilmem. Ama önünden çıkıyorum.
Evet.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Nereye kaçtı o ya?
Kindred. Kindred'ı tut. Tamam.
Gördüm.
Başka yolu yok.
Nereye gideceğini şaşırdı.
Düşün.
Oha! Sonunda ölmeydi miydi?
Özlemişim be. Minyonlar nereye gidiyor?
Gezme.
Durdular lan. Yok, bir tanesi dönüyor. Ha, durdu o da. Abi asırlardır atmamış gibiyim ya. Asırlardır oynamamış gibiyim. Düşün. Asırlardır oynamadım.
Sırlardır.
Düşün. Öyleyim şu an.
8